Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımdan benim aldığım hediye. Arkadaşı Derin'miş. Benim de ismimi koymuş Beren diye. İçindekiler not, ayraç, fotokart yazıyor ama sadece not, fotokart var. Böyle yapmış. Şöyle bir not yazmış. Hemen beraber okuyalım. Seni o kadar seviyorum ki. İyi ki hayatımdasın canım sırdaşım, arkadaşım, kalbim. Sen aklıma giriyorsun birden. İçim sızlıyor. <sighs> Yanlış yazmış ama. Duygulanıyorum. İyi ki hayatımdasın canım kankam. Şu an bunu yazarken duygulandım diye bir şey yazmış. Beyaz, pembe, sarı, mavi, pembe işaretlemiş. Mavi ile beyaz işaretlemiş. Böyle bir melek yapmış canım arkadaşım diye. Şimdi hemen açalım. Bir dakika hemen şunu açayım, bir içindekileri çıkarayım. Çünkü çok zor çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım. İlk şöyle şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapmış. Derin Beren yazmış. Kalp yapmış. İyi ki arkadaşımsın canım, canım benim, meleğim, dostum ama sonsuz kankam. İyi ki hayatımdasın. Seni ben ne yapayım? Yaparım diye bir şey var. Sonra şöyle bir resim yapmış. Bir dakika bir saniye. Şöyle bir şey yapmış. Resim. Sence güzel mi ya? Bence arkadaşlar çok güzel bir şey. Fotokart dediği bu arkadaşlar bantlayarak getiriyor. Bugüne kadar iyi ki tanışmışım dediği tek insan. Gökte o kadar var ama bir tane daha her yüzüne kadar o kadar var ama sen bir tane. Mesela dediği yazısı anlaşılmıyor. Kanka dediğin dilde olan bir kelime değil, damarda dolaşan bir kandır diye bak çok güzel yazmış vallahi. Şiir mi yazdı ne belli değil. Bu da son kartımız. Arkadaşlar kanalıma abone olmazsanız yani siz de bana böyle hediyeler yapın lütfen arkadaşlar bak. Ben böyle çok seviyorum hediye açmayı. 9 Şubat açıyor. Çiçekler ne güzel. Bir gün diyeceğim sonsuza kadar 9 Şubat. Arkadaşlar bizim arkadaşlık günümüz 9 Şubat. O yüzden böyle 9 Şubat'ı işaretlemiş. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. 1 milyon abone olmak istiyorum. Gamze Karta gibi. Gamze Karta'ya etiketliyorum ve Derin'i etiketleyeceğim.